Değerli dostlar, merhabalar. 21 Temmuz'da hasat ettiğimiz paylaşmıştım. Maralfalfamız tarlasına geldik. Bu 21 Temmuz'dan itibaren bir kere gübre verdik, üre gübresi. Şimdi tekrar sulamaya geldik. Bu sefer su işini ciddi boyutlarda önemsiyorum. Çünkü susuz olmuyor. Kuru madde yüksek oluyor ama tonaj çok düşüyor. Yarı yarıya düşüyor. Yani mısır seviyesine düşüyor. 5 tonlara düşüyor. Mesela 21 Temmuz'da yaptığımız işte çıkan nereye gelmiş? Yaklaştır abi. Bak. 21 Temmuz'dan bu yana büyüyen. Benim buralarıma geliyor. Yani 1, 2, 3, 3,5 karış büyümüş. Mesela şu küme var. Bu baş seyrek don oldu burada. Nisan'da mı, Mart'ta don oldu. Şu baş çok sıktı ama don olunca don seyreltti. O taraflarda pek bir şey yok. İşte bu o zamanlar biçilirken çıkmışmış. Bu biraz daha büyük bak. 21 Temmuz'dan itibaren bugüne kadar. Bugün ay 3 mü? 21'den 31'e kadar 10 gün, 13 günde. 13 günde bu kadar santimini siz hesaplayın. Bitki güzel, müthiş. Buna diyecek yok. Şimdiden sonra 2 ayda bir hasat. 2 ayda bir hasat. Tam proteinin 18, 17 olduğu zamanlar 2 aylık iken tarla sürüp durmaya, mazot yakıp durmaya gerek yok. Mısır da kazık. Bu da kazık. Mısırın en çok proteini kaç? 7. Bunu tartışıp durmaya, konuşmaya gerek yok. Ben bizzat kendi koyunlarıma yediriyorum, görüyorum. Büyük başta da denedim. Harika sonuçlara vardım. Acık param biriktirebilirsem büyük baş çiftleşmeyi düşünüyorum. Büyük başta daha güzel olacak diye düşünüyorum bunu. Çünkü süt inekçiliğinde denedim. Şu anda bunu koyunlara veriyorum. Goşlanmayan koyunlar bile goşlanmaya başladı. Yani hayvan goşlanıyorsa Bence hayvanın yeminde bir sıkıntı yok demektir. Yem iyi gidiyor demektir. Şu kardeş sayısına bak ya. Getir abi bak kepçe. Kepçe girdi bunun içine, kamyon girdi. Hepsi biçerken var. Biçer girdi. Bak şunlar haşat olmuş. Bak şunlar haşat oldu. Çiğneye çiğneye çiğneye, tam burası baş tarafı bir de. Çiğneye çiğneye bak nasıl çıkıyorlar alttan. Şuna bak. Yani burayı don aldı ama dondan sonra şimdiki bıştıktan sonra bu üst çeliklerden kesip kesip buralara soku soku verseydik şimdi onlar da çıkardı. Ya biraz da üstüne düşeceksin. Biz de işi yapa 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 iş yapasımız gelmez. Çalışacak adam da bulamıyoruz. Yok. Ben diyorum hani Suriyeliler, Afganlara kızıyorlar da. Tabii kızacak bir şey yok. Türkiye'nin gerçeği Afganlar, Suriyeliler olmasa bu hem hayvancılık hem çiftçilik hem çökecek gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Müthiş.